Merhaba arkadaşlar. Ay. Bugün sizlerle yeniden bir şaka şuka açacağız. Bu sefer ikisi de benim. Ee, bir tanesi Tweety'li, bir tanesi de Mickey Fareli. Acaba hangisinden başlasak? Bu biraz ağır. Bu daha hafif. Gözüm kapalı bir tane seçiyorum. Tweety geldi. Ee, tweet böyle kutusu, sürpriz kutu. Ben ne çıkacağını bilmiyorum. Açalım bakalım içinden ne çıkacakmış. Bu arada bir slime videom da olacak. Tam olmuyor ama biraz oluyor gibi. İçinden bu çıktı arkadaşlar. Şeftali resmi var, yapıştırıcı. Yapışmıyor elime. Bu yapıştırıcı değil ama neyse. Kapağı takalım. Şuraya koyalım. Tweet. Sıra buna geldi. Evet. İçi bunun bayağı dolu. Evet. Bir tane böyle bir şey çıktı. Basınca fırlıyor. Bunu da çok beğendim. Evet. Bir tane cille çıktı. Şöyle renkte. Bir tane de soka çıktı. Başka bir tane de kart var. Evet arkadaşlar, kartı da çıkardım. Kart Galatasaray kartıymış. Ben Galatasaraylı olduğum için bunu saklayacağım. Genellikle onları yırtıp atıyordum. Ama bunu yırtıp atmayacağım. Saklayacağım bunu. Galatasaray İngilizcesi burada yazıyor. Görürsün. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğendi butonuna tıklayıp yorumlarınızı da bekliyorum. Hepsini çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Birazdan slime videom geliyor.